Dostlar hava güzel. Tüm kuşlarımızı saldık, damızlıklarımızı. Şuradaki takımı da saldım. Bugün Arife, yarın Ramazan bayramı. Tüm Türk ve Müslüman coğrafyasının Ramazan bayramını kutlar. Sevdiklerinizle birlikte nice nice bayramlar dilerim. Yolculuk yapacak, seyahat yapacak arkadaşlar ailelerine, canlarına ve mallarına dikkatli, dikkatli olsunlar. Bayramlar tehlikelidir, hatalıdır. Kimsenin tadı kaçmadan bir bayram geçirmesi dileğiyle. Kuşlarımıza da yakın çekim alayım. Yavrulara eğitim verirken başlatacaktım tekrardan aslında videoyu. <clears throat> Çok fazla da dedim uzatmayalım. Vaktinizi fazla çalmayalım. Bize destek olur. Bir beğeni atar, bir yorum atarsanız bizi mutlu edersiniz. Bu işin motivasyon kaynağı buymuş. İşin içine girince öğrenmiş olduk. Biz böyle keyif yapıyoruz. Bahçemizdeyiz. Tekrardan herkesin Ramazan bayramını kutlar. Sevdiklerinizle beraber nice nice bayramlar dilerim. Hadi videomuza geçelim. Herkese selamünaleyküm. Bugün Arife, yarın bayram. Hava da çok güzel. Akşam üzeri de yağmur veriyordu. Dedim bu güzel havayı kaçırmayayım. Kuşlar da havalansın. Mis gibi güneşte. Biraz yem atayım onlara. Şu taşın üstünü açayım. Bunun yenisini gittim almaya bulamadım. Bugün biraz alışveriş falan yaptık. Fiyatlara değineceğim. Yani benim iki çocuğum var. Asgari ücrete de çalışmıyorum. Eşim asgari ücrete çalışıyor. Ben kaynakçılık yapıyorum. Demirciyim ben. Çelikçiyim. Yani Allah asgari ücretle çalışıp ev bakmaya çalışanların yardımcısı olsun. Nereye kadar böyle gidecek, ne olacak bilmiyorum. Bu işin iyicene cılkı çıktı. Maalesef. Yani ben hükümetin bu durumu düzelteceğine artık inanmıyorum. Düzeltebileceğine. Gün geçtikçe daha kötüye gidiyoruz. Yani bu dini bir bayram. Ben inanmıyorum ki ağız tadıyla bir bayram geçeceğine.
Piyasa gerçekten çok kötü. <clears throat> Bunlar da damızlıklarımız. Şurada duran çifti de birazdan havalandıracağım. Onlara 2-3 gün oldu hiç dışarıya salmadım. Yavrularla birlikte onları salarım. Zaten kanatlarını makaslı onların. Orada şöyle bir sıkıntımız var. Ben orayı sadece kuşları eşlendirmek için atıyordum aslında. Ama bunlar da dişi eski eşine dönüyor. Onu da istemiyorum. Bakalım ne olacak. Birinci yumurtayı da oraya atmış. İkiye atar mı? Yatarlar mı? Hiç görmedim yatarken ama bıraktığım çam iğnelerini toplamışlar. Yatarlarsa orada bir yavrularını büyütsünler. Yapacak bir şey yok. Dişinin eski eşiyle eşleşmesini istemiyorum. Güzel yavrular vermiyorlar. Kamerayı döndürdüm, takla atmadı. Az önce kendi kendine atıyordu. Maşallah erkeklerimiz güldür güldür vallahi. <coughs> Ya eskiden kızıyordum ben bu YouTuber'lar videonun içinde 3 kere 4 kere yorum ve beğeni istiyorlardı. Gerçekten kızıyordum yani. Ama bu işin motivasyonu gerçekten o izlenmeyi ve beğeniyi görmekmiş. Yorum ve beğeni hadi şey için, etkileşim almak için, daha fazla kişiye önerilmek için de İnsan gerçekten motivasyonunu oradan buluyormuş, yakalıyormuş. <laughs> İşin içine girdiğin zaman anlıyorsun. Bu benim gök dişim <clears throat> Kerkük kuşu. O yüzden onun değişik bir oyun tarzı var. Çok çabuk sökülüyor. Yani 10. fake'inde kovalamaya başladım ben onu. Daha fake atmadan kanat güçlendirmesi yapıyordum ama. Yani 7. fake'ine geldiğinde Yanında uçurduğum filo mesela iniyordu. Üçlü uçuruyorum ben kuşları. 3 maksimum 4. 5 dahi olsa bozuyor. Kuşların ahlakı bozuluyor. Yani yanındaki iki arkadaş iniyordu. O 1,5 saat boyunca seferlerine devam ediyordu. Çok çabuk sökülen bir hayvan. Aldığım kişi de öyle söylemişti zaten. Bunları demişti uçur, uçurursan demişti çok güzel keyif alırsın. Uçurmazsan bile diyordu. Bunlar diyordu kendi sökülüyor. Kümeste sökülüyorlarmış. Daha önce hiç kerkük kuşu bakmadım. Bilenler bilir. Şimdi arkadaşlar benim dumanlı soyum Sivas kuşu. Kırmızı gözlerden. Ben bu Sivas kanına bir de Ankara gireceğim. Şu dumanlının kanına alçağa gelen yer hakimiyeti yüksek Ankara soyları gireceğim. Güzel olacağına inanıyorum. Yavru alacağım. Kovalayacağım onu da. Uçuracağım yani. Uçuracağım, bakacağım. Beğeneceğimi de düşünüyorum. Çünkü tanınmış bir arkadaş alacağım kişi. Bayağı takipçisi var ve yıllardır kendi soyunu izliyorum. Hani onun soyunu izliyorum. O yüzden güveniyorum da. Bayramdan sonra gelecek kuşlar. Bir tane dumanlı, bir tane Arap aldım arkadaşlar. <coughs> Artık dişi erkek belli ettiğinde kendi soyumuza kıracağız onları. Sivas kuşları da güzeller. Ama ben o kuşları her izlediğimde, Ankara kuşu dediğim kuşları gerçekten keyif veriyorlar. Uçuran arkadaş da zor yerde uçuruyor. Yeri gerçekten zor, böyle açık alanı falan yok. Sırf ben de o yüzden zaten. Yani şöyle göstereyim. Benim her tarafım burada çatı. Şanlı bayrağımız. Buraya inecek yer hakimiyeti güçlü kanlar girmek istiyorum kuşlarıma. Geçen sene deneyip olmayan kuşlarımızın çoğunu eledik. Her videoda aynı şeyi söylüyorum ama kart takımı işte şu dişiden ayırdım falan. Hantal yavru atıyorlar diye. Tekrara düşüyoruz biraz. Ama bilmiyorum arkadaşlar ne konuşayım. Kuş uçuramıyorum. Canım da sıkılıyor. Sezona geç kaldık.
Kış ayından aldığım yavruların hepsini patkan yedi. Pislik hayvan. Onu da göstereyim. Benim kümesin altı şu an parke taşı komple. Şuralar kare. Bunlar kare, 30-30 kare parke taşlarından. <clears throat> Şurada şöyle bir 15 santimlik ara var. Şurası. Bunun altında demir var şu an. U demiri dediğimiz demirlerden var. Bunun altını kazıp, taşın altını kazıp buradaki boşluklardan içeriye giriyordu. Ne yaptım? U demirinin altını iki parke taşının arasına gelecek şekilde böyle altlarını telle doldurdum. Tabii kümesin sağına soluna her yerine zehir koydum. Şurada hatta zehirim. Başka kuşlar benim kuşlarım falan gelmesin yemesin diye kapatıyorum böyle. Doğadaki hiçbir canlıya kıyamıyorum ben. Siz ne yapıyorsunuz lan? Kendi kendinize kavga ediyorsunuz burada. <laughs> Çıkmak istiyorlar, dün çıkartamadım. <clears throat> Ben şimdilik videomu kapatayım. Birazdan yavruları kovalayacağım. O zaman başlatırım.